Herkese merhaba. Ben Sümeyra ve yine ikinci videomla karşınızdayım. Bunu galiba birinci videom, ikinci videom, üçüncü videom <laughs> sürekli söyleyecekmişim gibi geliyor. Bakalım bakalım neler çıkacak ortaya. Neyse. Şimdi yeni videomuza geçmeden önce videomuz tercih dönemimiz ve ODTÜ kimya sürecim, okunur mu okunmaz mı size rehber olması niteliğinde bir video çekmek istedim. Sıradan bir ODTÜ kimya öğrencisinin neler çektiğini şimdi size anlatacağım. Ben ODTÜ kimya bölümü 1. sınıfı bitirdim. 2. sınıfa geçtim bu yıl. 2023 girişliyim. Bir yıl hazırlık okudum. Önce size hazırlık sürecimden bahsedeceğim. Şimdi hazırlık bence gerçekten çok güzel bir yıl oluyor hazırlık. Yani hazırlık okumayan arkadaşlarım var. Ve hani okulda çok zorlandıklarını söylediler. Yani işleyişi öğreniyorsunuz, ne bileyim gidip gelmeyi öğreniyorsunuz, kendinizi buluyorsunuz daha doğrusu hazırlık süresince. Bence hazırlık gerçekten bir kendini bulma yolu. Yani ne olursa olsun. Genel hatlarıyla hazırlık sürecini anlatacağım. Şu an değişik ama. Yani şu an farklı bir hazırlık dönemi varmış. Şimdi bizim dönemimizde 6 farklı kur vardı. İşte beginner, elementary, pre-intermediate, intermediate, advanced ve upper intermediate, advanced diye. İsimlendirme şu an yok. Muş. Neyse. Hazırlık sürecince İngilizceyi öğrenmeye başlıyorsunuz. Yani ben ilk başladığımda beginner'dım. Sonra 3. haftanın sonunda bir seviye belirleme sınavına girdim. Ama normalde okula başlamadan kaydınız bittiğinde bir İngilizce seviye belirleme sınavına giriyorsunuz online'da. Ben bu sınava giremedim. O yüzden direkt beni beginner'dan, en düşük level'den başlattılar. Öyle olunca ben 3. haftanın sonunda girdim ve pre-intermediate 3. levele çıktım. İkinci dönemde biz pre-intermediate 3. leveldik. İkinci dönem 4. level olduk ve oradan sınava girdik 4. levelden. İkinci dönemde sizi daha çok geçiş sınavına hazırlıyorlar. Haziran'da giriyorsunuz bu sınava. Hani onun sorularını falan, ona yönelik sorular çözüyorsunuz. Ona yönelik paragraflar çözüyorsunuz. Ona yönelik paragraflar yazıyorsunuz. Yani bölümde yüzleşeceklerinizi entegre ediyorlar. Hani bir an atlayıp eşeğe yok <laughs> binmeyin diye. Doğruymuş. Bunu hep ters söylüyorum, bilmiyorum da. Yani büyük şaşırma. İkinci dönem ben daha çok ciddiye almaya başladım. Çünkü daha çok İngilizce anladığım dönem ikinci dönemde. Hem daha zor ve daha yoğun olmasına rağmen ben İngilizce ikinci dönem anlamıştım.
Yani öyle olunca da sınavım iyi geçti. Ben hazırlığı geçtim. Ama geçemezseniz de yaz okulu da hazırlık dersi veriyorlar ya da bir yılda hazırlığı tekrar etme şansınız var. İkinci yılınızda da geçemezseniz kick out olarak okuldan atılıyorsunuz kardeşlerim. Hayırlı uğurlu olsun. Artık atıldınız. Fakat sanmayın ki üniversiteye geçince çalışmak bitiyor, rahat eriyorsunuz. Bu bir ya klişeleşmiş bir yalan. Ben hani bu yalanı sürekli duydum. Hani üniversiteye geçince rahatlayacaksın yalanını duydum. Sonra gittim. ODTÜ kimya bölümünü tercih ettim ve geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Sen kimsin çalışmayacaksın? Anasını satayım, sen kimsin ders çalışmayacaksın? Yani kendini ne sanıyorsun kardeşim? Dedi bana okul. İki yıldır okuldayım. Bir yıl hazırlık senem birinci sınıfımda. Günlük dozajda YKS'den daha fazla çalıştım arkadaşlar. Ben YKS zamanı 8 en fazla max günlük bak en boş olduğum zamanlar 8 veya 9 saat çalışmışımdır. Tamam mı? Böyle. Onların da mesela 4 veya 5 saati böyle kendime vermişimdir çalışmaya, hani anlamışımdır. Düşünün bakalım kim birinci sınıfında kaç saat çalıştı? Bu dönemde, ilk dönemde final haftaları ekstra yükleniyordum. Normalde de derslerimi takip ediyordum sürekli. Max günlük uyku, yemek yeme, hani ne bileyim bir yerden bir yere git gel. 13 saat ders çalıştım final haftası. 13 saat günde. Ve bunun 11-12 saati kafamı veriyordum yani o derse. Artık hani gerçekten uyuşuyordum. Verim alıyordum. Hani ben söyleyeyim, ben 13 saatimden çok büyük verim aldım. Bölümü geçtim. Birinci yılımı geçtim. Sevgiler, selamlar. Böbürlenme be kızım. Böbürlenme yani. Ama elimde değil. Ben böyle bir insanım. Yapacak bir şeyim yok. Sadece arada tatiliniz oluyor işte. Yaz tatili. İşte max bir ay ara tatil kışın. ODTÜ'de mesela ODTÜ ayağına attığın an ömrün boyunca çalışmak zorundasın. Bence ufaktan çalışmayı sevmeye başlayın. Buna çok aldırış etmeyin. Ben çalışmayı seviyorum gerçekten. Neyse. Geçelim. Tamam, hazırlık bu kadar. Çalışırsanız yaparsınız kardeşim. Ay bu çok güzel sözmüş. Bırakın yanlış söyleyin ama söyleyin. Çok güzel sözmüş. Ben bir yere yazayım. Geçtik hazırlığı. ODTÜ kimya. Ay birinci sınıfım. Aa. Ya çok seviyorum da. Yani birçok şey yaşadım şu an. Şöyle bir flashback geçti gözümün önünden ya. Kaotik. Fakat çok sevdiğim bir yıldı. Hani Çok sevdim ya. Bilmiyorum. Ben bu bölüm için yaratılmışım arkadaşlar. Gerçi bizim bölüm bence mühendislikten daha zor. Şahsen. Buna bazı arkadaşlarım katılmıyor. Ama bence öyle arkadaşlar. Bence mühendislikten daha zor. Özellikle birinci sınıfta. İkinci ve üçüncü sınıf. <laughs> Hepsinde zor. Of ya, çok saçma sapan bir video oldu. Neyse. Bence ama kimya olmasaydı fizik zortlardı gibi geliyor. Ama çok işe. Hani böyle bir hani keskin bir ayrım yapamıyorum. Hiçbir şekilde. Hani şöyle şöyle de şöyle de şöyle de diyemiyorum. Ama benim kanaatim de böyle. Burası benim kanalım falan. Linçlemeyin beni Allah rızası için. Ya da linçleyin alsın. Boş verin. Bir gün burçlardan bahsedersem size hangi burç olduğumu anlatırım. <laughs> Tahmin edenler yoruma. Bakın bilen arkadaşlarım yazmasın. Tamam mı? Gerçekten bilmeyenler tahmin etsin. Anladınız mı? Gelelim kimya bölümüne. Bu yıl bizim yaklaşık bölümde her hafta bir laboratuvarımız oldu. İlk dönemde, ikinci dönemde. Her hafta bir laboratuvara giriyorduk. Öğleden sonradan akşam mesai saatleri bitimine kadardı. Yaklaşık 3-3,5 saat. Evet, bu temel kimya laboratuvarı olarak geçiyordu. Ve bazıları daha kısa sürüyor. Ama benim 3,5 saat süren bir laboratuvarım oldu yani. Birinci yıl bir tane kimya dersimiz vardı. Kimya bölümden bir tane ders alıyorduk. O da temel kimyaydı. Bir de bunun laboratuvarı vardı. O da ayrı bir ders olarak veriliyor. Sayılıyor. Sonra fizik dersimiz vardı. Matematik dersimiz vardı. Severim kendisini, 119 dur kodu. İngilizce dersimiz vardı. Bir de laboratuvar dersi olarak sayılıyor. Zaten ya bir günün öğleden sonrasını veriyorsun karşım ya. Çok yorucu bir şey yani. Gerçekten laboratuvar çok yorucu bir şey arkadaşlar. Hani saygım sonsuz laboratuvar çalışan herkese. Yani temizlikçisinden tutun asistanına, müdiresine, öğretmenine kadar herkese saygım sonsuz. Laboratuvar bambaşka bir boyut. Ben genel kimya dersi, en sevdiğim ders mesela bu beşli arasından genel kimya dersimizdi. Çok seviyordum. Öğretmenlerimi çok seviyorum da. Genel bir kimyayı da sevdiğim için böyle biraz da mesela detaylı kimya gördük. Mesela lisede gördüğümüz konular da vardı. Ama mesela bunların detayını gördük. Daha derinlemesine inceledik. Bu dersler İngilizceydi arkadaşlar. Terim öğrendik yani. Bölüme gelince öğrenirsiniz zaten. Niye ben bunları anlatıyorum yani? Niye ben... Arkadaşlar ODTÜ'de kimya şöyle okunur. Bakın.
Eğer gerçekten kimyayı seviyorsanız, hani bakın ODTÜ'yü sevmeniz bence kimya okumanız için yeterli değil. Gerçekten kimya dersini, kimyanın içeriğini sevmiyorsanız gelmeyin. Bu bölüme gelmeyin. Gidebiliyorsanız başka bir bölüme gidin. Yani ODTÜ istiyorsunuzdur. Hani bölümünüz net değildir. Kafanızda hani hangi bölümü tercih edeceğiniz net değildir. Yani başka bir yere gidin. Sırf puanınız tutuyor diye bu tarz bölümler yazmayın arkadaşlar. Hani bu sizin mutluluğunuz da önemli. Yani sizin iyi işler yapabilmeniz için sizin mutluluğunuz önemli. Bakın sadece ODTÜ kimyada iyi işler yapılıyor diye bir şey yok. Fakat şunu bilin. ODTÜ'de kimya okumak çok zor bir şey. Çok zor bir şey. Hani bunu bana zor geldiği için söylemiyorum. Bana zor gelmiyor. Bana zor gelmiyor. Gerçekten ben çok keyif alıyorum. Çektiğim cefadan da keyif alıyorum. Cefamı tabii ki çekiyorum. Ama ben buna keyif alıyorum. Şimdi benim psikopatlığımı bir kenara bırakın. Genel olarak bizim bölümümüz çok zor. Hocalarımız kaliteli. Fakat bizden beklentileri bence çok yüksek. Bütün öğrenciler o beklentiyi karşılayamıyor mu? Herkes çok düşük. Mesela ortalamamız çok düşük şahsen bölümün içinde. Ne bileyim mezuniyet oranımız çok az. Bir tane asistanımız şey demişti. Bölümde bir üst döneme geçme, mesela birinci sınıfsın ikinci sınıfa geçme oranı şey. Yüzde kaçtı ya? %20 idi. Evet. 5'in biri geçiyor gibi. Düşünün. Bunları bilerek gelin. Bakın ben psikopatım ve seviyorum. Ama siz psikopat değil normal insanlarsanız boşu boşunuza gençliğinizi ODTÜ kimyada <laughs> heder etmeyin. Ankara'yı çok seviyorum. Çankaya'yı çok seviyorum. ODTÜ'yü seviyorum. Gidiyorum, bölümümü seviyorum. Yani ben temel bilimi Fen Edebiyat Fakültesini de çok seviyorum. Ama bölümümü de çok seviyorum. Umarım bu düşüncelerim değişmez. Kimya maceram birinci yılını bitirdi. Şükürler olsun. Çok şükür, şükür. Bitiremeyen arkadaşlarım için selamet diliyorum. En kısa zamanda bitirebileceklerine inanıyorum. Çalışın. Yaparsınız aşklarım siz. Buradan bir boost postu. Kanala abone olmayı unutmayın. Ne olursunuz bakın daha yeni açtım. İkinci video. Bana biraz acıyın. Videolarımı beğenin. Boş verin bir like ya anasını. Bir like yani. Beğenin yani. Ne olacak yani bu burada bu fakir dostunuza. Fakırım bak ben. Fakir de değil, fakırım. Yani benim bu bir terimimdir. Her şeye karşı kullanırım. Ben de bir fakırım çünkü.
Bu fakir dostunuza biraz destek olun. Yani beğenerek, yorum yaparak, ne bileyim abone olarak ne olursunuz. Öyle. Bu da sevdiğim iş bu arada. YouTube'a video çekmek ya da sosyal medyaya içerik üretmek ya da videolar çekmek, fotoğraflar çekmek, bu da sevdiğim bir iş. O yüzden karşınızdayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere 3. videomda sizlerle.